Evet, pilotun oradayız arkadaşlar. Bir tane izmarit geldi.
Havadayken ha.
Dur bakayım şuna bir şöyle. Göster bakayım balığı şöyle. Vatandaşlar görsün. Seni de çekeyim. Evet. Burada istavrit, izmarit yapıyor arkadaşlar. Pilotun ayağını. Gece seyredersin bunu.
Burada çok takılıyor Emre.
Evet, çok takılıyor. Ben burada çok çok avlandım.
Aa, o kırmızı sandalını oraya çekemezsin. Diz kapağı kadar.
Evet. Burada takılıyor abi. Belli yere geldim asılacaksın oltayı. Yoksa hiç şansın yok. Gördüğünüz gibi meramız boydan boya. Eski sara kadar gidiyor. Şu köşeden de atanlar var. Şöyle yanaştırabilirsem. Burunda. Burunda da olta atanlar var. İki tane yemli atan, bir tane de çapara atan arkadaş var. O da dönecek, bir tane istavrit aldı.
Vallahi buz. Buzdolabından çıkmış bu yani. Buz benim de bu valla.
Salla bakalım. Arkadaş asılıyor bakalım. Ama
Yaptım adamı. Hiç abi. Bu kadar gelir aldım abi.
maalesef. Bir daha asılıyor bakalım. Gelen var mı, giden var mı? Bu arkadaş da izmarit atıyor. Evet, oltası yaklaştı. Bu sefer yok. Boş geliyor dedi arkadaş. Yemleri yemiş. Yemleri yemişler.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videoda böyle inşallah. Hobidaşlar çalışıyor. Burası pilotun yanı. Darıca. Eski vapur iskelemiz. Buradan Darıca'dan Yalova'ya giderdi. Çınarcık taraflarına. Şimdi buradan aşağı taşındı. Eskihisar'dan karşı tarafa geçiyor Topçulara. Hoşça kalın, dostça kalın. Dedeler Balıklı'da kalın.